Merhaba arkadaşlar, Biyorum YouTube kanalındasınız. Bir soru biyorum serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar yandaki soruyu çözüyoruz. Geçen çözdüğümüz sorunun yanındaki soru bu. Bazı arkadaşlar bunu da çözer misiniz dediler. Arkadaşları kırmayalım. Diyor ki aşağıdaki tabloda diyor P, R, S ve T omurgalı şubelerine ait bazı bilgiler verilmiş. Diyor ki hangileri yanlıştır diyor P, R, S, T şubeleriyle ilgili olarak. Şimdi arkadaşlar bunların hangi sınıflar olduğunu bir bulalım. Bakın iç döllenme, iç gelişme var ve sabit ısılı. İç döllenme, iç gelişme ve sabit ısılısı nedir bu arkadaşlar? Memelidir değil mi? P memeliymiş. Dış döllenme, dış gelişme ve değişken vücut ısısı var. Kimde var bu arkadaşlar? Dış döllenme, dış gelişme zaten balık ve kurbağalarda görülüyor değil mi? Zaten vücut ısıları değişken. Demek ki bu balık ya da kurbağa olabilir. Balık ya da kurbağa olacak. İç döllenme, dış gelişme kimlerde var? Sürüngen ya da kuştur. Ama sabit ısıl dediğine göre nedir bu? Kuş. İç döllenme, dış gelişme dediğine göre sürüngen kuş. Değişken vücut ısılı olduğuna göre sürüngen oldu bu. Şimdi bakalım arkadaşlar ne diyor? Diyor ki P, R ve T şubelerinde kış uykusuna yatan canlılar bulunur. P'de var mı? Memelilerde var değil mi? Ayılar kış uykusuna yatıyor. R'de var mı? Kurbağalar arkadaşlar kış mevsiminin görüldüğü orta kuşakta kış uykusuna yatarlar. T nedir arkadaşlar? Sürüngen. Sürüngenler de aynı şekilde kurbağalar gibi arkadaşlar kış uykusuna yatabilirler. Bu doğru. Diyor ki P ve S şubelerinde yavru bakımı görülür. Arkadaşlar yavru bakımı kimde var? Kuş ve memelilerde var. P memelidir. S de kuştur. Bunu da söyleyebiliriz. R ve T şubelerinde 3 gözlü kalp yapısına sahip canlılar bulunur. R'de kim var? 3 gözlü olabilecek kurbağa var. Kurbağaların kalbi 3 odacıklı. T'de kim var? Sürüngenler. Sürüngenler de arkadaşlar 3 odacıklıdır değil mi? Karıncıkta yarım perde var ama 3 odacık diyoruz biz de. Bunu da arkadaşlar söyleyebiliriz. T ve S canlılarında ağızda diş yapısı gözlenmez. Arkadaşlar S için doğru bu. Kuşların dişleri yoktur ama sürüngenlerde arkadaşlar ne vardır? Tabii ki timsah düşünsenize. Diş vardır. Bu yanlış. Diyor ki R, S ve T şubelerin olgun alavarları çekirdeklidir. Zaten burada arkadaşlar memeliler de sadece olgun alavar çekirdeksizdir. Onun dışındakilerde R, S, T'de çekirdeklidir diyebiliriz. Cevabımız Denizli oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.